Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Ben bu bantla ne yapacağım?
O ne?
Onlara yardım et. Tam onu seçeceğim. Bu ne?
O ne? O ben onu merak ettim.
Bu mu?
Hı, bir versene. Bir ben deneyebilir miyim canım?
Dene dene.
Üşümüş bunlar, yazık ya.
Hı.
Bu adam ne yapıyor orada?
Biz nereden?
Hah?
Kız evde üşüyor, adam orada rahat.
Bu örümcek ağıyla bir şey yapacağız oğlum.
Bir şey yapacağız ya da boşa.
Yok yok, bence bu şey değil. Çocuğu mu örümcek acaba?
Bence de örümcek ağı şey yapmayı denesene. Bazı oyunlarda örümcek ağlarını temizliyorduk.
Bu ne ki?
Onu bilmiyorum.
Allah Allah.
Yapamadık. elli beş şey, elli beş lambanın yardım alak mı?
Alalım mı?
Bilmiyorum. Günlük hediye var. Hani günlük hediye.
Kadar. Ne yapacağız ki anlamadım ben.
Ben de öyle.
Rüzgar giriyor. Bu bantı buraları mı kapatıyoruz acaba? Ne diyor? Kullanalım mı?
Kullanmam bence.
Şu düğme gibi şuna mı basmak lazım acaba? Çekiçle oraya vur bakalım. Orada bir şey oluyor mu anneciğim?
Aa!
Bir daha bak. Bir ipucu daha bak.
Yerdeki X'i sağ üstteki çembere sürükle. Nasıl yani?
Ha, anladım şimdi ben. Reklam gibi de onu alacaksın şu X'i. Şuraya koyacaksın, kapat diyeceğiz. Ama nasıl alacağız X'i? Yerdeki X'i.
Ha, aldım. <laughs>
Şimdi oraya bas. Çok saçma.
Ya kafam karıştı. Bu arada bu ne alakaydı? Eh, bu ne?
Tüm yolcuları otobüse yerleştir diyor.
Ee, bu çok kolaydı ama üç tane yer var. Ah, buldum. Şuraya mı yerleştireceğim? Dolu, aklıma bir fikir geldi.
Ama otobüse diyor canım.
Ee, evet. Belki başka. Belki gizli bir tane otobüs vardır.
Olabilir her şey.
Mesela araba kartondur.
Şu.
Aa, dur bir dakika.
Aa yukarıya.
Aha.
Aa bak bir tane daha var.
Koy canım.
<laughs> Böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Ben de.
Bu ne?
İneği kurtar diyor.
Nasıl kurtaracağım ama?
Ya işte onu düşüneceksin.
Olsun. Aa.
İneği kurtardıysan inekleri verdin.
Bir şey söyleyeyim mi? Dört tane ineği versem ne olur? Ve onu deneyeyim mi?
Hepsi gidiyor. Ver bak. Saman var.
Adı Asamanlar da uçağı.
Aha, ağır geldi.
<laughs> Ya böyle bir şey hiç beklemiyordum.
Bir şiş kebap yap lütfen diyor. Şiş kebap.
Kebap.
Hop bir tek.
Şiş.
Domates de giriyor ama kebaba. Ha. Hop bir tek.
Zot direkt. Çilek girmez. Dur ben yapayım mı? Bu girmez zaten. Bu da girmez. Bu girer. Patates girer mi? Yok.
Yok.
Soğan girer. Bu da girer. Bu da girer. Bu?
O ne bilmiyorum ki, anlamadım ben onu.
Gireceğim. Gireceğim. Patlamış. Domates girer mi?
Giriyor. Var bir dakika bir tane bir de.
Yanlış yaptım tarifi.
Bir de ben şey yapayım. Ha, domates. Evet.
Acaba patates girer mi? Bence hepsini kır. Bence örüntü gibi bir şey yapacaksın.
Sen bence etleri tak sadece.
Çünkü şunlar.
Şunlar ha. Basalım üstüne, olmuyor.
Dur. Hepsini böyle üst üste koysak.
Acaba başka yerde var mı et gibi bir şey?
Dur.
Ekranı büyüt ya da küçülsene canım.
Dur.
Olmuyor.
Dur. Dur dur. Rastgele koyacağım. Dur dur dur. Şiş kebapta olmayan şeyler koysak. Sayar mı? Ya bence bu oyun kafa karıştırıcı. Şiş kebapta başka ne olmaz? Bence bu olmaz.
O ne ki?
Patlı, patlı olur mu? Bunu koydum. Sonra domatesleri döşedim. Bir tane daha şey koymamız lazım. Dur bunu... Ne yapacağız?
Dur bakalım.
Şişmeyen kebap. Tamam da ben şiş... Anca bunu şiş kebapçı yapar.
Allah Allah. Ne alaka ya?
Olur, bunlar birleştirmeyi deniyor ki. Ya katana.
Allah Allah.
Nam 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 nam.
Hadi dene bakalım.
Nasıl bir şiş kebap olduysa artık. Şiş kebap da bunlar oluyor.
Bence zor, farklı bir şey.
Bence bunların arkasında gizli bir şey var.
Belki de. Ay.
Yanlışlıkla elmayı koydum.
Allah, yanlışlıkla yere koydum.
Parayla ya.